Balık tezgahlarında bugünlerde hamsi bolluğu yaşanıyor. Hamsi geçen hafta 150 liradan kilosu tezgahlardaydı. Şimdi hem boyu büyüdü hem de fiyatı düştü. Hamsi bol, bu yüzden bu sene palamut az. Balıkçılar bu sene palamut bulmak zor olacak diyor. İşte balık tezgahlarındaki son durum.
Hadi hamsiciler, hadi hamsiciler.
Hamsi bu sene inanılmaz bir patlama yaptı.
Rabbim hamsi verdi, hamsi bolluğu var.
Hem de bu bolluk geçen yılı geçti, iki kat arttı.
Talep de çok olmaya başladı hamsi.
Balıklar güzel, hepsi taze, hepsi birbirinden güzel.
Av yasağı 1 Eylül'de bitti. Ağlar balıklarla doldu.
Geçen yıl tezgahlarda palamut bolluğu vardı ama bu yıl yok denecek kadar az. Bu yüzden tezgahlarda hamsi şöleni yaşanıyor bu yıl. Hamsi geçen yıla göre hem daha iri hem daha bol. Yani hamsi yemenin tam zamanı.
Nasıl pişireceksiniz?
Kızartacağım. Mısır unlu.
En güzel öyle.
Evet. Karadenizliyiz de biz.
Bir hafta içinde 747 ton hamsi avlandı. Geçen yıl yarısıydı.
İlk açtığımızda 150 lira sattık. O da ufak hamsiydi.
Bugün iri hamsi getirdik.
50 lirada düştü fiyatı. Tezgahta şimdi 100 lira. Havalar soğudukça daha da düşecek.
İnce hamsi 70 lira, 60 liraya kadar düşen.
Palamut da var. Ancak geçen yılki o bolluk yok. Hatta ağlara yeni takılmaya başladı.
11 gün oldu. İlk defa bugün geldi. Şu an 150 lira tanesi.
Yani havalar soğudukça biraz bolluk bekliyoruz. İnşallah biraz da yağlanacak, daha çok olacak.
Bu sene tezgahlarda çeşit çok. Mezgit, istavrit, sardalya. Üçünün de fiyatı aynı. 150 liradan tezgahlarda.
Çok beğeniyorum bu balıkların hepsinden bir tadını bilmek istiyorum.
Çupra 150 lira, levreğin tanesi ise 100 lira.
Çeşit çok, İnşallah da ucuzlar, herkes yesin.